Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Hoca. Bu videoda eşkenar üçgeni beraber işleyeceğiz. Eşkenar üçgen adı üstünde bütün kenar uzunlukları eşit olan üçgenlere ne diyoruz arkadaşlar? Eşkenar üçgen diyoruz. Eşkenar üçgende eşit kenarları gören açıların ölçüleri eşit olduğundan 3 kenar uzunluğu eşitse 3 açının da ölçüsü eşit olacak. 180'i 3'e böldüğümüzde arkadaşlar her bir açımız kaç derece olacaktır? 60'ar derece olacaktır. Evet, bütün iç açılar eşit olduğundan arkadaşlar şu kenarları kırmadan uzattığımızda diğer kenarla oluşan açı da dış açı oluyordu. Ve bütün dış açıların ölçüleri de eşit olup 120 derecedir arkadaşlar. Şimdi diğer özellikleri verecek olursak arkadaşlar, eşkenar üçgen özel bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen gördüğümüzde arkadaşlar özellikle uzunluk sorularında %90 ne indiriyorduk arkadaşlar? Eşkenar ikizkenarda tepeden tabana bir dikme indiriyorduk. Tepeden tabana indirilen dikme ne oluyordu arkadaşlar? Hem açıortay oluyordu hem de kenar ortay oluyordu. Hem açıortay hem de kenar ortay oluyordu ikizkenar üçgende. Dolayısıyla eşkenar üçgenimiz de özel bir ikizkenar üçgen olduğundan tepeden tabana indirilen dikme hem açıortay 30'a 30 hem de kenar ortay olur. Eşkenar üçgenin bir kenarına A desek 30 60 90 üçgeninden 90'ın karşısı A ise 30'un karşısı onun yarısı A bölü 2 ve 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katına eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar eşkenar üçgende gördüğünüz gibi h neye eşittir? Bir kenarın kök 3 katının yarısına eşittir. H kök 3 bölü A kök 3 bölü 2. Arkadaşlar üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız A. Yüksekliğimiz de A kök 3 bölü 2. Çarpıp yarısını aldığımızda arkadaşlar A çarpı A kök 3 bölü 2 yükseklik bölü 2 aldığımızda ne olur arkadaşlar, alanımız eşittir A kare kök 3 bölü 4 olur arkadaşlar. A kare kök 3 bölü 4. Ve buradan siz ikinci maddemiz arkadaşlar ne olur? A kare kök 3 bölü 4. Şu üçüncü madde arkadaşlar şöyle bazen hani aklınızda kalırsa kolaylık olsun diye. Şuradan siz A'yı çekecek olursanız arkadaşlar 2H bölü kök 3 eşittir A'ya. Bunu da getirir şu ikinci maddede yerine yazarsanız arkadaşlar H kare kök 3 bölü 3 bulursunuz. H kare kök 3 bölü 3 buluruz arkadaşlar.
Ve burada üçgenin çevresini de arkadaşlar, çevre ne olur eşkenar üçgende çevre? Çevre A, B, C üçgeni dersem arkadaşlar 3 tane kenarın toplamı olduğu için 3A'ya eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir sorumuz. Şimdi ikizkenar üçgende ne demiştik? Eşit kenarlara ait her şey birbirine eşit idi. Şöyle bir ikizkenar üçgen aldığımızda arkadaşlar, şu ikizkenar üçgen, eğer burası B eşittir C ise, bu iki kenar birbirine eşit ise ne demiştik arkadaşlar? Şu eşit kenarlara ait yükseklikler, şu yükseklik HB neye eşittir arkadaşlar? Şu HC'ye eşittir. HB HC'ye eşittir. Aynı zamanda şu buradaki açıortay buradaki açıortaya eşittir. NB NC eşittir. VB VC eşittir. Yani HB eşittir HC idi. NB'ye ait açıortay C'ye ait açıortaya eşittir. Ve buradan aynı şekilde kenar ortay VB eşittir VC idi. Bu ikizkenar. Aynı şey eşkenarda bütün kenar uzunlukları eşit olduğu için arkadaşlar şuradan indirilen dikme hem açıortaydır hem kenar ortaydır. Yani HA eşittir NA, o da eşittir VA. Şuradaki aynı şekilde HB ve şurası da HC. Bunlar aynı şekilde açıortay H bütün kenarlar eşit olduğu için bütün yükseklikler de eşittir. Dolayısıyla HA, HB, HC birbirine eşit. Ve aynı zamanda yükseklikler açıortay olduğu için açıortaylar da eşit ve kenarortaylar da birbirine eşit olur arkadaşlar. O da neye eşittir? Yükseklik bir kenarın kök 3 katının yarısını eşittir arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar, diyoruz ki bunu ikizkenar üçgende şöyle demiştik. İkizkenar üçgende ikizkenar üçgenin tabanı üzerindeki bir noktadan eşit kollara çizilen şu paralellerin toplamı, bu eşit kola bir de şu eşit kola çizilen şu paralelin toplamı neyi veriyordu? Arkadaşlar şu eşit kenarlardan birini veriyordu. Paraleller kenarı veriyor, dikler diki veriyor. Demek ki buradaki bir kenar ne kadar olacak eşit kenarlar arkadaşlar? B eşittir C, o da eşittir paralellerin toplamıdır. X artı Y'dir. Eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan 3 kenara çizilen paralellerin toplamı gene bir kenarı verecektir arkadaşlar. Bunu bir şöyle gösterebiliriz bir tanesini. Şöyle alıp şöyle uzatırsak arkadaşlar, eşkenar üçgenlerde soru çözümüne başlarken ilk yapacağımız şey arkadaşlar 60'larını yazmaktır.
60'ları yazdıktan sonra şu paralellikleri kullanacak olursam, şu paralel şuna, şu paralelliği kullanacak olursam şu yöndeş açılardan 60'ı buraya taşırım. Ve şuradaki paralelliği kullanacak olursam bu 60'ları da buraya taşırım. Buraya taşıdığımda arkadaşlar burada bir eşkenar üçgen çıktı. Dolayısıyla burası x'e x oldu. Şu x artı y iken şu kenarda büyüğü de eşkenar üçgen olduğu için şurası da y olur. Dolayısıyla arkadaşlar şurada bir paralel kenarımız var. Şuradaki z şuraya taşınır z. Gördüğünüz gibi x artı y artı z neye eşittir arkadaşlar? Bir kenara eşittir arkadaşlar. Demek ki eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan 3 kenara çizilen paralellerin toplamı eşit kenarlardan birine eşittir arkadaşlar. Aynı mantıkla bu sefer noktayı dışarı alıp buradan da gene çizerseniz aynı sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Bu sefer nokta dışarıdaysa şu yandakilerden noktanın bulunduğu nokta BC tarafında olduğu için P noktası BC'ye inen şu paraleli çıkarırsanız arkadaşlar şu yandakilerin toplamından şuraya X, şuraya Y, şuraya Z dersem arkadaşlar yandakilerin toplamından noktanın bulunduğu BC kenarına yakın olduğu için onu çıkarırsak X artı Y arkadaşlar X artı Y eksi Z neye eşittir? Eşkenar üçgenin bir kenarına eşittir arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz alandan geliyor arkadaşlar. Eğer buradaki P noktasını B, C ve A ile birleştirir üçgenlerin alanlarını toplarsanız şu özelliğe ulaşıyoruz. Şuradaki eşkenar üçgenin yüksekliği arkadaşlar diğer eğer eşkenar üçgenin içindeki bir noktadan 3 kola indirilen dikmelerin toplamına eşittir. H1, H2 ve H3'e eşittir arkadaşlar. Bu alandan geliyor. Zaten bunu şeyden de şöyle demiştik. İkizkenar üçgenin tabanı üzerindeki bir noktadan şu eşit kollara çizilen dikmelerin toplamı arkadaşlar neyi veriyordu şu dikmelerin toplamı? Şu eşit kenarlara ait bir yüksekliği veriyordu. Yani bu HB eşittir. Şu HB eşittir. Şuradaki indirilen dikme HC'ye, o da eşittir X artı Y'ye arkadaşlar. Eşkenar üçgende ise 3 tane dikmenin toplamı eğer P noktası içerideyse bir yüksekliği verir arkadaşlar. Yükseklik de neydi? Bir kenarın kök 3 katının yarısıydı. Aynı şekilde gene alandan arkadaşlar bu sefer P noktasını dışarı aldığımızda şuradaki şu eşit kenarlara indirilen her üç kenara indirilen dikme şurası X, burası Y. Gene P noktası BC'ye yakın olan kenara indirilen şu dikmeye de Z dersem arkadaşlar bu yandakilerin toplamı X artı Y eksi Z neye eşittir? H. H de bir kenarın kök 3 katının yarısına eşittir arkadaşlar.
Evet, bunu vermiştik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgen ve bütün düzgün çokgenler için geçerlidir. Eşkenar üçgenin çevresinden ve bütün düzgün çokgenlerin, bu düzgün çokgendir, eşkenar düzgün üçgenimizdir. Köşelerinden ve kenarlarının orta noktalarına değecek şekilde bir iç teğet çemberi bir de çevrel çemberi geçer. Arkadaşlar eşkenar üçgende şu iç teğet çemberinden gelen merkezle birleştirilen şu AH doğrusu, AG doğrusu ne olur arkadaşlar? Açıortay olur. Açıortay aynı zamanda yüksekliktir ve kenarortay. İç teğet çemberi kenarların orta noktalarına değiyor. Arkadaşlar şurası da eşit, burası da eşit, burası da eşittir. A bölü 2, A bölü 2, A bölü 2 bunlar eşit. Ve aynı zamanda açıortay. Arkadaşlar eşkenar üçgende şu iç zaten bir eşkenar üçgen için geçerlidir. Şuradaki açıortayları çizerseniz şu kesişim teğet olan noktaya gelirsiniz. Ağırlık merkezinden geçiyor. Şu teğet olan noktaya diktir. Kırılmadan gidiyor. Buradaki de aynı şekilde bunu da çizersek arkadaşlar, şurayı çizersek tam noktadan geçerek nereye gelecektir arkadaşlar? Şu C köşesine gelecektir. Dolayısıyla bunlar da açıortay olacak arkadaşlar. Ve burası dik olacaktır. Bunlar yani kırılmadan devam ediyor. Dolayısıyla şu kenar ortay olduğu için şunlar kenar ortay, yükseklikler, açıortaylar ve kenar ortaylar çakışık olduğundan o zaman şu G noktası hem diklik merkezidir. Evet, diklik merkezidir arkadaşlar. Hem de kenar ortayların kesim noktası olduğu için ağırlık merkezidir. Üçgenin ağırlık merkezidir. İç teğet çemberinin merkezidir. Ve çevrel çemberin kenar orta dikmesi, kenar orta dikmesi, kenar orta dikmesi olduğu için çevrel çemberin de merkezidir. Yani kısacası bütün merkezlerdir. Ve burası R ise arkadaşlar şurası ne olur? 2R kenar ortayın kuralından 1'e 2 kuralı. Kenara olan uzaklık R ise köşeye olan uzaklık 2R'dir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki 3 tane R'miz eşittir H. H'ımız da nedir arkadaşlar? Bir kenarın kök 3 katının yarısına eşittir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu bir son olarak not şöyle diyoruz. Diyoruz ki bir eşkenar üçgenin, şöyle eşkenar bir üçgenin bir köşesinden bir kenara şöyle bir parça ayıracak şekilde aldığımızda ve bunun ayırdığımız parça kadar bir kenarı uzatırsam, şurayı uzatırsam arkadaşlar doğrusal. Diyorum ki şuradan şurayı birleştirdiğim zaman arkadaşlar, şuradan bir üçgen oluşturduğum zaman şuradan Şurada oluşan yeni üçgenim diyorum ki ikizkenar üçgendir. Bu ikizkenar üçgen. Peki bu doğru mu? Arkadaşlar unuttunuz. Bunu ne yapacaksınız? Şimdi eşkenar çalışırken ne dedik? Önce yapacağımız şey 60'larımızı yazmaktır. 60'ları yazınca şu parçalandığı için yazmadım. Arkadaşlar sonra kenar uzunlukları. Şurası A ise burası A'dır. Ben buraya 2B dedim. Niye 2B dedim? 30, 60, 90 üçgeninde bölü 2 ile uğraşmamak için. Peki bir kenar A artı 2B ise eşkenarın diğer kenarları da A artı 2B olur. Ve eşkenar üçgen şu 30 üçgenlerde 30, 60, 45 ne isterdi arkadaşlar? Dikme ister karşılarına. Dikmeyi indirdim. 90'ın karşısı 2B ise 30'un karşısı ne olur arkadaşlar? B. Burası B kökü çok işimi görmez. Şimdi eşkenar üçgenin bir kenarı A artı 2B iken o zaman şu kenar da A artı 2B. Dolayısıyla burası B ise geriye ne kalır arkadaşlar? Buraya da A artı B kalır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası A artı B, burası A artı B. İndirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa kesinlikle bu neymiş arkadaşlar? Bu ikizkenar üçgen olur. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz soru çözelim eşkenar üçgenle ilgili. Arkadaşlar eşkenar üçgende şu ABC eşkenar üçgen demiş. Dikleri göstermiş. 3'e 4'ü yazmış ve x'i soruyor. Önce bakıyoruz şekle aktarılmayan bilgi varsa önce şekle aktarıyoruz arkadaşlar. Ve eşkenar üçgen sorularında ilk önce 60'ları yazarak çözmeye başlıyoruz. 60, 60, 60. Arkadaşlar 60'ları yazınca 90'lar olduğu için 30'lar gelecektir kendiliğinden. Şuralara ne yazmamız gerekiyor? 30. Dolayısıyla bu üçgenimiz ne oldu? 30, 60, 90 üçgenlerin olduğu bir üçgene dönüştü. Eğer bu 90'ın karşısına ben 2'ye dersem arkadaşlar 30'un karşısı ne olacaktır arkadaşlar? Y olacaktır. Ve buradaki şu üçgende eğer şurada gördüğümüz gibi 34'ü görüyorsa 90 neyi görecektir? 2 katı 8. Eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları eşit olduğundan dolayı arkadaşlar ne olacaktır? Y artı 8 neye eşittir? 2y artı 3'e eşittir. Buradan 8 eksi 3 arkadaşlar 5 eşittir. Ne olacaktır? Y olacaktır. Demek ki y'miz 5. Dolayısıyla eşkenar üçgenin bir kenarı ne kadar oldu arkadaşlar? Şuradaki x artı 4 eşittir 2y artı 3'e. Biz y'yi 5 bulduğumuza göre yerine yazarsak 13 olması için x'imiz kaç olacaktır arkadaşlar? 9 olacaktır.
Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Şimdi eşkenar ne demiş burada? ABC eşkenar üçgen. EDC ikizkenar üçgen. Ve şu eşitlikler DE eşittir EC'yi vermiş. BD'yi 8 vermiş. AE şu x'i istiyor. Arkadaşlar eşkenar üçgense önce yapacağımız şey nedir? 60'larımızı yazmaktır. Şu 60, şurası 60. Arkadaşlar şu 60 ikizkenar üçgenin ikizkenar üçgen görünce ne yapıyorduk? Hemen dikmeyi düşünecektik. Bu dikme zaten 60 da dikme ister. O zaman şuranın dikmesini indirecek olursam, bu ikizkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar indirilen dikme hem açıortaydır burada hem de ne olacaktır? Kenar ortaydır. Arkadaşlar ben buraya A desem kenar ortaydan dolayı burası da A artı ne olur? 8 olur. Dolayısıyla şu üçgene baktığımızda 30 60 90 üçgeninden şuraya 30 gelecektir. 30 A'yı görüyorsa 90 neyi görecektir arkadaşlar? 2A'yı görecektir. Peki eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları eşit olduğundan x artı 2 tane A neye eşittir arkadaşlar? X artı 2A şuradaki şu kenara eşittir. AB BC'ye eşit. Bu kenar da 2 tane A artı 8'dir. O zaman 2A artı 8 ise arkadaşlar şu 2A'lar giderse x'imiz ne çıkacaktır? 8 çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.